Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlere MoA kanalının yeni serisi olacak Tabs devam ediyor. Ee, devam ediyor. Yeni başlıyoruz. Ee, şimdi Welcome to Totally Accurate Battle Simulator falan filan. Ok deyip bir başlayalım bakalım. Hmm, şimdi direkt Sandbox'tan mı? Sandbox'tan girelim. Hmm. Aga neresi olabilir? Bence ilk başta buradan bir başlayalım. Ha, şimdik. Abicim bizim nelerimiz var? Ha, biz bastıkça para. Buna biz bunluk bir işimiz yok o zaman. Dur. Main menu. Bir, bir main menüye gel. Shopping. Tamam aga. Biz ne yapalım? Bir bakayım ben. Buradan başlayalım abi. Hah. Clubs. Şimdi abi. Bunlar hiçbir cacık yapamaz bize. Bu arada nasıl gidiyoruz? Nasıl kalkıyoruz? Ha, böyle gidiyoruz. Ha, böyle gidiyoruz. Sağ, normal. Abi bu barbarları biz bak hoa hoaları biz her türlü keseriz. Nasıl keseriz? Şimdi bunları da kullanamıyoruz herhalde. Tamam. Biz abi bunları bak öne şunlardan bir diz. Abi öne onları dizdiğin zaman zaten bizde para mara kalmıyor. Bunu da buraya diz. Bir tane de bundan diz. Hadi bakalım. Abi. Tamam, böyle de hareket ediyorsun. Şimdi bunlar ne yapıyor abi? Şş, alo. Oğlum öldürsenize. Atın lan. Neyse bizimkiler bir şey yapamıyor. Hadi lan yolla. Aha. İçimizden geçer bunlar abi bizim. Ben dedim abi bunlar salak ya. Vallahi bakın. Bu arada hmm. Abi. Şunları bir sal ya. Bunlar bir boka yaradığı yok. Bak bunlar buradan girsin. Tamam mı? Bizimkiler de buradan böyle akın etsinler. Şimdi bak. Bunlar bunların burada dikkatini dağıtırken bunlar takır tukur kafaya vururlar bence. Yani. Ben öyle düşünüyorum. Vur abi. Abi sıkıştır. Bak birbirlerine vuruyorlar. Abicim durun bir şunun bir sesini birazcık kısalım mı biz? Abi diyor. Oo. Bunlar böyle bir heh ok da ya. Heh. Şimdi abi bak.
Ya vur tahtayı kafasına ha. Oho, tamam, victory aldık. İlk victory'mizi aldık. Şimdi abicim. Abi salsana şunlardan bize ya. Salmıyor ki. Şimdi bu Spears ne oluyor? Levels oluyor. Levels'ler bunlar büyük ihtimalle. Ee, tamam abi. Biz bu Spears'tayız. Bunlardayız. Tamam da şimdi abicim çok güzel. Bunlar bize gelecek. Abi bunları bunlar keser. Arkaya da bir tane sopacı. Tamam. Bunlar şimdi beyler içimizden geçiyorlar. Yapacak bir şey yok. İçimizden geçiyorlar. Bak bize verilen adama bak. Bizim daha deminki adam kör nişancıydı. Bak gözünü bağlıyorlardı. Bir de şunlara bak. Baksana bu adamdaki göze. Şuna bir baksana. Bunun adam atma... Bak şunun boşa atma olasılığı yok ya. Şuna baksana, psikopat vermişler bunlara. Yok yok abi yok. Bak bak. Adamın tam da uf tam beline geldi. Yemin ediyorum benim belim acıdı. Ne abi biz siz bir çıkın. Abi biz bunlar ah, lan basabiliyoruz lan. Dur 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 basabiliyor. Yok basamıyoruz. Nereye basıyoruz? Clear. Temizle. Abi. Biz ne yapacağız? Çok güzel bir soru. Bunlardan böyle koy. Yok yok. Biz iflah olmayız abi. Biz bunları buradan böyle bir temizleyelim. Tamam. Ne yapalım biliyorsunuz mu? Bak. Şöyle önden iki tane yemciyi yollayalım. Tamam mı? Şuradan şöyle bir grup. Şuradan da şöyle bir grup gelsin. Abi bunların kalkanı yok mu ya? Mal bunlar ya. Bak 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 ne kadar. Vur kafaya vur. Ananı avradın. Vur kafasına ha. Ha. Ah göte vurdu. Ha. Vur kafasına oğlum. Vur. Ona takıldı. Bu ne oğlum, ne yapıyorsunuz siz? Vur kafasına. Vur. Aha arkadan geliyor bak, arkadan geliyor. Vur kafaya onda. Aa işte bu. Tamamdır. Tamamdır. Bu ne oğlum? Baba Vanga getirmişler lan, bu ne? Bu ne lan? Tamam biz bittik abi. Biz bittik. Biz... Abi okçu mokçu bir şey verin ya. Abi bunlar bizde niye açık değil? Oğlum bunlar büyü müyü yapar bize var ya.
Bak bunlarda öyle bir tip var. A- ananı. Vur kafasına. Çabuk vur. Çabuk vur, bayıl. Oğlum adamı kaf... Aha, yıktık büyücüyü. Ama diğer taraf gidiyor. Abi yok yok. If yok. Yok, biz yapamayız ya. Adamlar vur kafasına. Vur. Vur kafasına. Hadi aslanım. Yok yok abi, biz yapamayız ya. Stick and bonus ne ya? Yok abi yok. Şimdi clear, bir temizle. Abi şimdi sistem ne biliyor musun? Abi bunlar deneyelim abi. Bakalım. At abi, onu yanına yaklaştırma. At. Aslanım benim ya. İşte bu. Yolla. İşte bu. Hadi. Hadi bir, bir, bir tur daha. Hadi bir tur daha. Hay ananı. Ah, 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 ah. Salla ananı. Ya. Abi bak, o iki kişi sizi öldürürse siz burayı terk edin. Heh, işte bu kadar ya. Tamam. Sıradaki. Aa bak, onları öldürdük, şimdi bize geldi. Tamam abi, biz büyücüleri yerleştireceğiz buraya. Bunlar böyle içinden geçer büyücüler. Bak aynı anda büyü yaparlarsa içinden geçerler. Bak vurun yere. Abi içinden geçtik bunların biz. Tamam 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 hadi. Değneklerle vurun, değneklerle. Heh aslanım bak, değneği vurdu kafasına. Aslanım benim. İşte bu abi ya. Tamam tamam. Hallederiz biz, sıkıntı yok. Bura nere lan? Vay. Abicim. Bu da bunlar da şey. Tamam ya, biz taktiği bulduk. Büyücüler. Bakalım büyücüler ne yapacak? Bunlar ne? Bunlar biraz daha kaliteli şeyler bak. Oğlum sıçradı lan o adam. Aha. Bu ne lan böyle? Yok yok. Biz, bu şekil olmaz abi biz. Bunları bir al. Bunlar ne yapıyordu? Bunlar da bir şey yapamaz ki bunlara. Bunlar. Abi adamlar da tırpan tırpan mı? Lan ne oluyor lan? Baksana abi, adamlar bir sokuyor. Bak bak bak. Oğlum lan şuna bak, şuna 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 bak. Bak bak nasıl yargıda. Aha öldürdüler adamı. Aslanım benim be. Bak bak bak. Reis son anda havaya <laughs> doğru da gösterdi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanalıma abone ol tuşuna basarsanız çok güzel olur. Şimdi abi bizim bunlar açılmadı, tamam. Aha samuray vermişler. Abi bize niye vermiyorsunuz ki samuray, bunlara veriyorsunuz? Oğlum bunlar samuray mı ne lan? Mamut mu? Abi mamutu denemekte yarar var bak. Sal bakayım mamutu ne yapacak? Çok merak ediyorum. Oğlum lan büyü at lan, o ne?
Bak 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 şerefsizlere bak bak. Bak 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 iksir atıyorlar. Vur şuna. Oğlum iksir miksir sökmez sana. Sen mamut adamsın. Aslanım benim ya. Tamam tamam bunların içinden geçeriz. Mis. Tamam. Şimdi bunlar buradan böyle saldıracaklar. Bunlara biz ne yapalım biliyor musun? Bak büyücü bunların içinden geçer. Tamam bize bir şey vermemiş bak adam. Biz büyücüyle hallederiz bunları. Çat. Diziyorsun abi start. Tamam. Bak bunlara bak. Büyüyü buradan bir koyuyor. Bak hepsi havaya kalkıyor. Hadi aslanlarım. Oğlum bunlar adamlar biraz daha bizimkiler ilkel ama. Bunlar çağdaş olsa ne olur? Büyü kullanıyoruz anasını satayım. Aslanım benim. Vur lan kafasına. İşte bu kadar. Tamam abi büyücü abi. Abi geçmişte büyücülük boşa yapılmıyordu. Yani bu kadar. Şimdi biz ne yapalım? Bak. Bu adamlar ne yapıyor acaba? Allah'ım oğlum büyücülerden şey olmaz. Oha! Bak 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 bak. Aradan bunlar da çıktı. Ben bunları hiç görmedim. Ne oluyor lan? Kafamızı güzel ettiler bunlar. Oğlum bunlar süpürgeyle... Oğlum adam ikiye kesiyor lan. Yok yok. Yok abi yok. Çık çık. Bunları bir topla. Bunları bir topla. Bunları topladıktan sonra bir tane bundan koy. Bak bak şunlar da böyle. iki tane de bunlardan geldi mi? Bak bir tane de şu arkada. Tamam tamam abi mamut halleder. Mamut adamdır. Mamut kraldır bak. Mamut bir vurdu mu içinden geçer bunlar. Bak işte bu abi. Mamut dediğin içinden geçmeli adamın. Vur abi. Vur. Yok kapı kilitli. <laughs> Aslanım bak mamutun kafası da güzel olmuyor bak. De o mamut öldüremiyor lan onu. Yok yok mamut sana işlemez oğlum bunların yaptığı büyüler. Aslanım benim. Nereye gidiyorsun lan sen? Heh, vur abi şuna. Vur kafayı indir. İçinden geçti. Oğlum hiç mi acıma duygun yok lan? Adam içinden geçti. Adam içinden geçti arkadaşlar. Arkadaşlar bak bu bölüm bu kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz bir daha beğenip <laughs> bir daha beğenme yok. Bir daha basarsanız çıkarsınız. Beğenip kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.